Hazır mısınız?
Ne için?
Kadınların bildiği logoları erkekler bilecek mi için hazır mıyız?
Tamam.
Yves Rocher.
Oha.
Ne işi?
Yves Rocher.
Yves Rocher yolları da.
Da.
Geçiyorum, doğru.
Çok pahalı. Sedan.
Bana kilometreni söyle canım.
Sephora.
Evet.
Sephora. Ya of ya gelmedi ya. S gel.
Bir şey diyeceğim. Basıp söyleyemezsem ben.
Sen de basabilirsin.
He tamam ya.
Uzun diye mi sedan dedim peki?
Hayır, Sephora oldu. Güzel. Sephora olduğunu biliyordum aslında.
Erkek parfümleri var o yüzden.
Sephora arabın. Geçtim.
Watsons.
Oha.
Ozan neden bu kadar geç kalıyor?
Ben oraya bakıyorum çünkü.
Ekrana bakar mısın?
Çok hızlı söyle. Geçtim diyor, ben dönene kadar.
Geçiyorum.
Bu ne oğlum?
Ben bunu biliyorum.
Düşünün.
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Evet, bil o zaman.
İsmi lazım.
Ama ismi yok. Ben bunu biliyorum.
Senin anan
Ama ismi yok.
Tarif et, onu da sayarız.
Ne var bunda?
Ne bu?
Bu aksesuar.
Sallayayım mı? Obsidiyen.
Cahil.
Hayır.
Belki
Şey, küpe, yüzük, bir şey, kolye bir şey markası ya.
Bunu sayalım mı direkt?
Niye canım? Yüzüğe benziyor, ben de derim.
Evet, bence de bunu sayarız ya.
Bence de sayılmalı artık.
Neydi bu?
Pandora.
Pandora.
Ha, Pandora ya. Oo tamam. Pandora da bilirsin yani.
Almadığı için o
Aynen, gitmedikleri için oraya.
Şey, onlar da araba bayine gitmiyor. Aynı para.
Sen madem bu kadar aklı selim bir insansın, o zaman şekeri bırak.
Geçtim.
Vella yazıyor zaten.
Ya ben sana zekiyim diyorum da işte sen dinlemiyorsun beni.
Aa, nasıl bilirsin?
Belli olmaz. Bu şey, saç boya markası.
Ben hiç
Evet.
Evet. Hangisi?
Tamam söyledim sonuçta, bilmiyorum.
biliyor <laughs> Böyle
Kabul ettik zaten.
Tamam.
Çıkmıyor mu diğeri? Hı, Koleston'du.
Koleston, ha, tamam.
Kabul ediyoruz hepsini ya.
Ama saç boyası doğru.
Niye? Saç boyası abi.
Ben kabul ediyorum.
Geçiyorum.
Louis Vuitton.
Hayır, Louis Vuitton.
İngilizce her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak.
Louis Vuitton.
Evet.
Ya ben Abi markayı biliyorum sonuçta.
Hayır ya, bu ne ya? Doğrusunu söyle ya. Ben hem isim söylemeden kabul ediyorsunuz. Yanlış söyleyince de kabul ediyoruz. Ben kabul etmiyorum.
Vuitton da değil.
Ha değil, yanlış söylemişsin.
Tam telaffuza bakıyorsun.
Ah, tamam, Dilara'nın söyledi.
Böyle bütün oyunlar ben oynayacağız yani. Sizinki, bizimki, diğer
Yani Orkun sizdeki. Serdar bizim forvet. Ama ben biliyorum. Ama sen saç boyası.
Araya bir girebilir miyiz?
Saç boyası demedim diye mi sen
Evet.
Bizim beklentimiz zaten Koleston denmesi değildi. Onu ekstra sorduk. Onu biz koyarken dedik ki buna ne derlerse kabul edeceğiz. Saç boya markası derlerse kabul edeceğiz dedik.
Tamam, ötekinde?
Pandora için söyledi.
Pandora için bunlar yüzük yapıyorlar.
Şöyle ben oynarken de bu ayakkabıyla ilgili değil, siz onu okeylemiştiniz mesela.
Yani ben bu kadar ağlayan görmedim.
Geçiyorum.
Şey Omo, Ariel. Deterjan.
Evet.
Ariel.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
O ev temizliği yaptığı için biliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle olsun. Bastım bir tane söyledim bilemedim, bir tane daha söyledim bilemedim, bir tane daha söyledim oldu.
Sebep?
Ben de basayım sayı gelmiyorsa başkası bir daha bas. Bir daha basma da demiyorum, söyleme de demiyorum.
Geçiyorum.
Penti.
Biz seninle niye böyleyiz?
Hiç yok bende.
Bunlar abi kardeş bir sıkıntı var. Ters bunlar.
Tebrik ederim.
Geçtim.
Allah belamı versin biliyorum. Bak yemin ediyorum biliyorum. Buranın nimet çarpsın biliyorum.
O zaman düşün.
Ben de gördüm.
Şey.
Türetmeye çalış sen de.
Ne markası olduğunu biliyorum söylemeyeceğim. Ne markası olduğunu
Söyleme.
Garnier.
Evet.
Evet, bakım markası. El bakım kremleri falan var.
Ben de biliyorum kanka ama isim olarak şimdi. Şimdi mesela çok güzel.
Garnier bu değil Garnier.
Bu da krem mrem deseydin sayardım.
Demedin işte.
Yok, desen yazılacak.
Sen de.
Ne markası olduğunu biliyorum söylemeyeceğim. Anam çıldıracağım ama. Bende var bir sürü var.
Evet.
Ekran.
Geçiyorum.
Öyle değil kanka. Şöyle oynayalım istersen.
Ekran.
Geçiyorum. Bastım.
Channel, Channel.
Evet.
Nasıl okuyayım senin için?
Chanel.
Chanel, Banel, Kanal.
Ha, okey.
Sen ne söyleyecektin o zaman?
Ben de Chanel derim. Chanel.
Geçiyorum.
Ya.
Yemin ediyorum AVM'de görüyorum.
Ben de gördüm.
AVM'de görüyorum.
Türetin ya.
Gratis. Hemen eleyerek gidelim bence.
Hayır.
Hayır.
Watson da değil. Watson'ı söylüyorum.
Ay çok şaşıracaksınız buna.
Türetin ya. Basıp türetin bari de.
Barbie.
Evet. Ama
Barbie.
Ama yani basıp söylemedin.
Ben pembe diye Barbie.
Sen evet demesen söylemeyecek.
Evet.
evet.
Bunu saymıyorum.
Ay söyledi ya, çok heyecanlandım. Evet. Lütfen zile basabilir miyiz?
Geçiyorum.
Animasyon.
Senin anayın.
Söyle.
O mu?
Hayır.
Hayır.
<laughs> Benziyor ama.
ABC.
Hayır.
Hayır öyle değil. Logo benziyor sadece.
Ha, ben de ABC diyecektim.
Oma benziyorsa bence söyleyebiliriz.
Evet, temizlik markası değil.
Ankara dikkat etsin hareketlere.
O kadar da değil.
Değil.
Yok o zaman bende yok.
Molped.
Orada tam kocaman Molped yazıyor, onu sildik orada.
Geçtim.
Karaca.
Karacaahmet dersin, o bilir.
Evet. Buradaki fark senin evli, senin bekar olman bence.
Evet.
Biraz
Şey gitti aklım. İngiliz Homo falan da gitti aklım.
Ha, evet.
Onu ayırt etmeye çalıştım.
Ben hiç yok. İngiliz olmuyor ben.
Geçiyorum.
Geri Rodriguez.
Geri Rodriguez. Rodriguez'in gol sevinci.
Şey ben bunu hiç görmedim.
Cevap verecekseniz zile basın.
Aslında görüyorsun da.
Yok bende.
Yok. Bende de yok.
Bir tane ipucu verelim. Makyaj malzemesi mi?
Yok bende yok yine yok.
Söylüyorum artık. Golden Rose.
Geçiyorum.
Geçiyorum.
Bilin bunu. Bunu bilin.
Hadi bakalım.
Alaaddin'in sihirli lambası.
Alaaddin'in sihirli lambasını ben aldım. Kendime bir saat aldım.
<laughs> Bilin bunu.
S ile başlayan bir marka düşünüyorum şu an.
Bunu şey yapacağım. Eğer bilmezlerse o söylediğim şeyi söyleyeceğim. Belki oyunu bilirler.
Cindy.
Hayır.
O C.
Doğru.
Cinderella. O da mı C?
Bu bir oyun.
Sudeci giydirme.
Bu oyunda şey yaparlardı. Balık tutarlardı. Sevgili aranır falan yazarlardı.
Yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Serika, Semika.
Sanarika.
Siz yok dedikten sonra ipucu verdi ya, o yüzden soruyorum.
Eğlenceliydi.
Hiç oynamadım bu arada ya.
Neden?
Hiç yok ya.
Ku.
Bu da böyle bir makyaj malzemesi, böyle bir şey
Abilemdeki cool.
Yok.
Sephora
Makyaj değil bu.
Değil.
Tamam yani bunu bilmiyoruz bu logoyu. Bilmediğimiz için geçelim bence.
Swarovski.
Swarovski işte.
Biraz gidin buralara.
Pırlanta değeri çok düşüyor aldıktan sonra.
Hani-
Swarovski satacağım. Eniştemden atom taşı alırız.
Ben bir kredi çekip geliyorum.
Geçiyorum.
Geç.
Bilin bunu.
Of be. Oyun bu.
Cody Cross.
Hayır.
Oyunun aynısı bu arada abi. Ben bildiğim sayarım.
Kim kimden çaldı?
Açalım Cody Cross'u, koy buraya Cody Cross.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Aynısı.
Başka?
Bu ne?
Starlight. Neydi ya?
Starlight Prenses 1X.
Yok. Star.
Stardoll. Geçiyorum.
Çoğunu bilmişim ama.
Önce
İlk söyleyen.
Ben yok şu an yani.
Ben
Kayseri sussun diye mi?
Hayır o kadar çok görüyorum ki.
Dilimin ucunda.
Yok artık size.
Victoria's Secret.
Evet.
Sen bir sapık mısın? Bilmiyorum.
Bunda. VS.
Geçiyorum.
Geç.
Şey mobilya adını mobilya şeyi bu.
İstikbal.
Geçiyorum. Son.
Armani. Armani.
Doğru.
Armani Armani. Germinio. Germinio Armani.
Yok o değil.
Armani
Germinio.
Armani'yi düz kabul etmiyor muyuz? O Germio değil ama.
Gervania.
Doğru çıkartırsan G'yi bence.
Niye ya Armani bilmişim.
kabul ederiz. Ama G'si de var. Sadece Armani değil ki bu. Tam söylemesi gerekmiyor mu?
Biz de Armani diye aratıp bulduk logoyu zaten.
Beni ilgilendirmiyor. Şu anda tam isim kabul ederim ben. Çıkacak mı G?
German.
George Armani.
G ile
George.
Gio.
Söyledi.
George Armani.
Georgia değil mi ya?
George Armani, George Armani.
George dedi direkt ama Georgia bu.
Georgia diye okuyalım.
Oha, Özlem abart yani.
Georgia, Georgia, Armani.
Direkt George dedin.
Suç biraz daha.
Tam ismi değil ki.
Ya siz var ya.
Tam işte o yan.
Tamam hayatım sorun yok. Ağlayın. Ağlayın.
Artık ağlamamız keyif veriyor.
İyi bildiniz.
Bitti.
Çoğu şeyi bildiniz.
Yine koyduk geçtik.
Halil hepsini bildi.
Kaç tane bilmedim mi ya?
İşte yarım yamalak.
Özlem Demek ki Özlem'le kapışmamız gereken bir videoymuş.
Boyası.
Abone ol, ışıkları aç.
Ha, bunu bekliyorum.
Beğenmeyi unutma.
Yorum at. Yok zaten neyin ne olduğunu.
<laughs>